Edebiyat öğretmeni olarak Anadolu'ya gittiğindeki o yaşadıklarını, karşılaştıklarını dile getiriyor. Bu dönemde aslında Mustafa Kemal Atatürk'ün bir çağrısı var sanatçılara. Diyor ki gidin Anadolu insanını Anadolu'da, hani böyle sıcak odalarınızda masa başında edebiyat yapmayın diyor. Küçük ağaç bu sefer sonbaharda korkusuzca yapraklarını dökmeye başlamış Seyit. Ve artık hiç korkmuyormuş yapraklarından ayrılırken. Çünkü biliyormuş ki yaprakları yine yemyeşil olarak geri gelecek.
Öbür tarafta ne var?
beş.
beş. Eksi dört bu tarafa nasıl gelir?
Artı beş. Artı
Artı dört. Evet. iki x eşittir ne oldu? beş ile dördün toplamı?
E, dokuz.
dokuz. iki tane.
Artı yirmi beşin mutlak değeri. Evet, bu kadar. Neymiş şu mutlak değer? Çift çizgi olunca ne aklıma gelecekmiş? Mutlak değer. Parantez.
Kuzey Atlantik yolunun devamı olarak, yani gidip de Güney Amerika kıtasını dolanmak yerine e, Avrupa'dan gelen bir yük gemisi Amerika'nın batı kıyılarına Panama kıyılarını, Panama kanalını kullanarak çok daha kısa bir sürede gelebilmekte. A ve B noktaları arasındaki yükselti farkı kaç metredir? Şimdi burada yapman gereken şu şey şu: akarsunun karşıtı kenarlarının yükseltisi aynı kabul edeceğiz, tamam mı? Mesela A noktası için söylüyorum. Bu e, bin beş yüz, bin altı yüz. Kaçar kaçar?
Have new clothes at the at the Tomatina e,
Ne diyorlar burada Enes?
yirmi e, Domates Festivali.
Uncle, he is my brother. She is my grandmother.
Yeah.
Can you do it? Thank you.
Anafartalar e, sokağında e, bir sonraki sinemada için yürüyor sokaklarında, Anafartalar sokağında. Biz de nereye gideceğini soracağız ki cevabı alalım. Where are you going diyor.
Bahçeler ekeriz, bahçeler ekeriz, biz kereviz yemeyiz, biz kereviz yemeyiz. Bize derler Sinoplu, bize derler Sinoplu.
Her ağacın çok meyvesi var. Yaz güneşinde gölgesi var ama kış geliyor sen dallarını. Türküye benzer bir sesi var.
Ben dur diyeyim isterseniz kendim yapayım.
Tamam, aynen.
Dur.
Kendini takdir ettiğin bir anını anlat. Bana çok zor geldi ama Enes'ciğim. Sen söyle. Peki burada üzgün surat hangisi sence? Evet, aferin sana. Peki burada utanmış biri var. İnsan utanınca ne yapar? Şöyle birazcık.
A pilot. Doctor. Photographer. Çok güzel. Policeman.
Ee, Han, Hakan, ya bunlar e, şey İslamiyet öncesine ait diye hatırlıyorum.
Han Hakan. Evet.
Doğru adını hatırlamıyorum.
En son Sultan Ünvanı İslamiyet'le birlikte alınmıştı.
Hı hı, evet.
Evet.
Yani
Emir, Sultan.
Bunlar işte İslamiyet'ten sonra.
Bunlar da önce.
Evet. Hı.
<laughs> Marmara Üniversitesi Pendik Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin hastane sınıfı uygulaması Öğretmenim Elimi Tut projesi kapsamında iki bin on yedi iki bin on sekiz eğitim öğretim yılından itibaren Milli Eğitim Bakanlığı Evde ve Hastanede Eğitim Hizmetleri Yönergesi kapsamında başlatılmıştır. Hastanemizde özellikle hematoloji ve onkoloji, ortopedi, beyin cerrahisi ve çocuk cerrahisi kliniklerinde başta olmak üzere uzun süreli tedavi gören, e, ya da kronik hastalığı olan bugün için on bir ilkokul, on bir ortaokul ve dokuz lise öğrencisi olmak üzere otuz bir öğrencimiz eğitimlerini hastane sınıfında tamamlamıştır. Okulumuz
Bugün karne ve mezuniyetle ilgili İstanbul'umuzun en anlamlı, en özel törenine katılmaktan da büyük onur duyuyorum. Karne töreninin ilki Marmara Üniversitesi Pendik Eğitim Araştırma Hastanemizde yapılıyor. iki bin on yediden itibaren bu hastanemiz ilki burada olmak üzere İstanbul'umuzda toplam on dört hastanemizde İl Milli Eğitim Müdürlüğümüz, İl Sağlık Müdürlüğümüz işbirliğinde böyle bir projeyle elli gönüllü öğretmenimizin Kadir şinaslığı, fedakarlığıyla bin on dokuz yavrumuza hastanelerimizde eğitim verildi. Evlerimizde de tedavi süreci devam eden, okula gelemeyen yavrularımız var mı? Evet, onlar da var. Onlarla da ilgili sekiz yüz on öğrencimiz, bin dört yüz elli öğretmenimizle birlikte de onları da eğitim, öğretim hayatlarından, arkadaşlarından geride bırakmıyoruz.
Çitak Fatma Ebrar İlçin.
Emre. Emre.
İçin sizi sahneye çağırıyoruz. Onlara
Dört, üç, iki, bir.